Merhaba kıymetli takipçilerimiz, hepiniz yeniden hoş geldiniz. Son dakika haberleriyle tekrar birlikteyiz. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açarak yorum yapmayı unutmayınız. Afganistan'dan yeni tahliye operasyonu. Taliban'ın Afganistan'da yönetimi ele geçirmesinin ardından Türkiye'ye dönmek için başvuruda bulunan Türk vatandaşlarının tahliye süreci devam ediyor. 357 kişi daha Türk Hava Yolları uçağıyla İstanbul'a geldi. Afganistan'ın başkenti KABİL'DE bulunan 357 yolcu dün Türk Hava Kuvvetleri'nin askeri nakliye uçağı A400M ile Pakistan'ın başkenti İslamabad'a getirildi. Tahliyesi gerçekleştirilen yolcular daha sonra Türk Hava Yolları'nın TK 6883 sefer sayılı uçuşuyla saat 09.15'te İstanbul Havalimanı'na getirildi. Havalimanında ikametgah bilgilerinin yer aldığı formu dolduran yolcular koronavirüs önlemleri kapsamında 10 günlük karantinaya girecek. Uzun yıllardır Afganistan'da yaşayan Türk vatandaşı Ersin Karaduman, "Ülkemize çok teşekkür ediyorum. Güzel bir yolculuk oldu. Yalnız Kabil Havalimanı'ndaki yoğunluk biraz sıkıntılı. Girişler çok sıkıntılı ve izdiham var. Çok şükür Büyükelçiliğimiz ve askerimiz bizi rahat bir şekilde içeri aldılar. Rahat bir şekilde ülkemize gelmiş bulunmaktayız. İnşaat firmamız var. Yaklaşık 17 senedir Afganistan'dayım. Devamlı gidip geliyordum. Olaylardan dolayı tekrar geri gelmek zorunda kaldım" diye konuştu. Yolculardan Afgan uyruklu Türk vatandaşı Humayun Hayri ise şunları söyledi. Kargaşa çıktı, Taliban geldi, Kabil'i işgal ettiler. Bize de çıkın dediler, biz de çıktık. Binlerce kişi havalimanına akın etmişti. 4-5 askeri kapı var. Herkes oradan geçmek istiyordu. Türk Büyükelçiliği organize ederek bizleri havalimanına geçirdiler. Afganistan'da artık kimse kalmıyor, herkes gidiyor. Öyle bir hava var ki kimse durmak istemiyor. Herkes panik, korku ve dehşet içinde. Bence Afganistan'da düzgün bir hükümet kurulursa düzelecek. Ama böyle devam ederse yeniden belki savaş çıkacak, her şey çok kötü olacak. Ailesiyle birlikte Afganistan'dan dönen Celil Beyoğlu ise çok iyi ve rahat geldik. Türkiye'ye çok teşekkür ediyoruz. Bize sahip çıktı. Biz 4 gün boyunca havalimanının güney kapısından girmeye çalıştık ama giremedik. Sonra yeniden bizi Ankara'dan aradılar. Rica ettik, giremiyoruz dedik. Çocuklarımız var, kurşun yağdırıyorlar. Onlara bir şey olacak diye çok üzüldük. Sonra yeni plan yaptılar, Pakistan'a gönderdiler. Bizleri orada toplayıp havalimanına getirdiler. Afganistan'da çalışıyorduk şeklinde konuştu.